Sür bakayım otobüsü. Sür bakayım otobüsü. Asel şimdi otobüs şoförü oldu. Hadi bakayım sür.
Ben kırkırdım.
Sen otobüs şoförüsün.
O kırkırdım.
Sen otobüs şoförüsün. Ama çok güzel kullanıyorsun. Bir sür bakayım. Minel de burada. Minel'i de gösterelim. Minel bak bakayım buraya Minel. Minel. Bak anneciğim gel.
Bak.
Gel kayalım buradan gel hadi. Buraya gel. Minel oraya değil. Minel. Buradan. Kay kızım. Gel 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 gel. Hoppala hoppala hoppala. Koş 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 koş. Minel'i yakalayalım. Asel Minel'i yakala hadi. Ay oradan çıkamayız. Gel.
Hmm.
Yakalayacağım Asel'i. Yakalayacağım. Yakalayayım mı? Yakalayacağım. Yakalayacağım Asel'i. Bir yakalayayım mı? Yakalayayım. Yakalayacağım.
Baba. Şimdi mi para Tamam, gıdı gıdı.
Şoför hanım kimle konuşuyorsunuz?
Baba karşı.
Ne diyor babanız?
Baba önce parayı almış, süsü almış.
Ne olmuş?
Süsü de adı hemen süsü o ay kalmış, o parayı ayda.
Hırsız ne almış hırsız? Paraları mı almış hırsız?
Kedi.
Sen o zaman bir polisi ara, polise haber ver hadi.
Koha koya. Karıştı ama süsü parayı almış onu. Süsü.
Çağır da çabuk gelin de. Paraları götürmüşlerdi.
Değil ama kıydı.
Evet.
Başımı soyuyor. Evet, kupak. Ama baba parayı almış. Siz de misiniz? Siz de. Pamuk diyor. Pamuk
Tıt, kapadın mı? Geliyorlar mıymış? Tamam, birazdan geliyor o zaman.
Geliyor mu?
Sür Asel.
Gel.
Hadi biz de binelim otobüse. Minel bindi, şimdi ben de bineyim. Biz bindik.
Ana akı akı.
Nereye oturayım?
Burası.
Tamam oturdum hadi. Sen sür bizi. Şoför bey nereye gidiyoruz acaba?
Ben de gider.
Zaten parktaydık aslında. Minel de burada. Minel otursana. Ayakta durmak çok tehlikeli. Oturur musun? <laughs> Asel, müsait, şoför bey müsait bir yerde durur musunuz acaba?
Hı.
Duracak mısınız? Ben ineceğim de. İneceğim de ben. Durabilir misiniz acaba?
Hı.
Tamam, ben iniyorum. Hoşça kalın. Aa, galiba ben ödemeyi yapmadım ama.
Yapmadım.
Ödemeyi yapmadan kaçıyorum ben. Hadi beni yakala. Ben ya ödeme yapmadan kaçacağım şimdi. Hadi Asel geliyor. Kaç kaç kaç. Mina geliyor, yakalayacak bizi. İkimiz de ödeme yapmadık. Koş. Geliyor geliyor. Koş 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 koş. Geliyor. Koş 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 koş. Koş koş, yakaladı bizi.